Evet, oylama zamanı aday çıkarmak zorundasınız. Baktığımız zaman aslında çok karamsar bir konuşma oldu ama bir birlik bir durum var <laughs> dokunulmazlıkta da. O da işin başka bir boyutu. Yani kırmızı takım daha dün dokunulmazlık
Hayat duyunca güzel, iyi duyarsan eğer. Yoksa çok zorlu geçer o güzelim seneler. Hayat duyunca güzel, duymamak değil kader. İyi duyarsan eğer, hayat güzelmiş meğer.
Bizi hayata bağlayan şeylerden biri de duymaktır. Çünkü yeteri kadar duyamazsak bu sadece bir işitme kaybı olmaktan çıkar. İhmal edildiğinde zihinsel yorgunluk, sosyal izolasyon, demans riski artabilir. Kendinizin ve yakınlarınızın işitme sağlığını ihmal etmeyin. Çünkü hayat duyunca güzel.
Ama sen aleni bir şekilde Ogeday'la oynamak